Yıl iki bin iki. Türkiye Ermenistan sınırında yer alan Ani Harabeleri, her yıl yüzlerce turistin ziyaret ettiği gizemli bir antik şehirdir. Ancak bu yıl korkunç bir olay yaşanır. Arkeolog Hakan Demir, kazı ekibiyle birlikte Ani'de araştırma yapmaktadır. Bir gün ekibinden ayrılır ve yüzyıllardır kapalı olan bir tünele girer. İçeri girdikten sonra telsizinden tek bir şey duyulur. Burada biri var ama bu imkansız. Onlar öleli yüzlerce yıl oldu. Telsizden gelen bu cümleden sonra Hakan'dan bir daha haber alınamaz. Yetkililer tünelin içine girip onu aramak ister. Ancak içeride ne bir ceset ne de bir iz bulunur. Tek bulunan şey Hakan'ın yerin altındaki duvarlara kazıdığı birkaç kelimedir. Kapılar açıldı, onları gördüm. Peki Hakan ne gördü? Kapılar dediği şey neydi? Ve neden bir daha asla bulunamadı? Bu olay yıllardır çözülemeyen Ani harabelerinin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor.